Üretmeden önce sosyal çevrem yoktu, arkadaş çevrem yoktu, iletişimim yoktu insanlarla.
Üretmek kendini değerli hissettiriyor her şeyden önce. Bir şeyler üretip ondan da gelir elde etmek kendimi çok mutlu hissettiriyor.
TÜİK verilerine göre Türkiye'de iş gücüne dahil olamayan yirmi milyon kadın var. Her on kadından yedisi çalışmıyor. Yönetici pozisyonunda çalışan kadın oranı sadece yüzde on altı. Vernel olarak bu sorunu çözmek ve kadın istihdamını arttırarak ekonomik olarak güçlenmelerine katkı sağlamak istedik. Vernel gururla sunar. Kalbe işleyen kadınlar. Proje için Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı ile el ele verdik ve yüz on yedi kadının katılımıyla mis gibi kokan lavanta keseleri ürettik. Bu keseler Vernel Max paketleriyle birlikte Migros'larda satışa sunuldu ve elde edilen gelir vakıfta çalışan kadınlara bağışlandı. Projenin iletişimi için iki ünlü isimle bir araya geldik. Onlar da kadınlarımızla birlikte kendi lavanta keselerini tasarladılar ve bu lavanta keseleri yine geliri kadınlara bağışlanmak üzere w w w nokta nahil nokta com nokta t r'de satışa çıkarıldı. Kampanya birçok T V ve gazetede haber oldu. otuzdan fazla ünlü ve influencer'ın etkisiyle Vernel Kalplerde hashtag'i ve projemiz yüz binlerce kez paylaşıldı. yetmiş beş milyon erişim, on dokuz binden fazla etkileşim sağladık. Takipçi sayımız yirmi iki bin dört yüz elliden yirmi beş bin iki yüze yükseldi. Ama hepsinden önemlisi üreten kadınlara destek vererek güçlenmelerine katkıda bulunduk. Vernel, Türkiye'nin dört bir yanındaki üreten kadınların gücüne güç katmaya devam edecek.